Kerem hemen girdi ya, helal olsun ama onunkisi tehlikeli. Benimkisi çok tehlikeli bir mağara. O yüzden benim daha dikkatli olmam lazım. Ha?
Abi bakar mısın ya?
Bu ses de ne lan?
Bir şey söyleyeceğim abi.
Ha, buyur kardeşim.
Abi evde çoluk çocuk aç susuz bekliyor. Lütfen abi bir iki liram var mı be? Lütfen abi, dilenci değilim.
Vallahi evden cüzdanımı almayı unutmuşum kardeşim ya. Kusura bakma, para filan yok.
Abi arkadaş doğru söylüyor ha. 1 lira 2 lira var mı? Yani dilenci değiliz, anladın mı?
Tamam da kardeşim vallahi para yok ya. Hadi Allah versin kardeşim, Allah versin. Biz de hemen mağaraya girelim ya. Burası dilenci kaynıyor. Ah be, mağaraya sonunda girdik. Lan bu nasıl bir ağaç böyle arkadaşlar? Siz hayatınızda böyle bir ağaç gördünüz mü ya? Bu ağaç kardeş, ağaç kardeş selamünaleyküm ya. Galiba yolunu kaybettin. Senin mağarada ne işin var?
Yol filan kaybetmedim kardeş. Benim yolum mağara yoludur kardeş.
<laughs> Vallahi çattık ya. Şu tipe bak arkadaşlar, konuştuğundan bir şey anladınız mı? Vallahi ben anlamadım. Allah değil mi bu? Allah, senin burada kolun kalmış ya. Burası nasıl bir yer böyle arkadaşlar? Cehennem gibi. Allah, çıkartayım mı seni? Canım gidiyor. Arkadaşlar, burası nasıl bir yerdi böyle ya? Dünyanın yer altını her tarafı görüyorum ya. Çok ilginçti. Ama galiba hala bu mağaraya girdikten sonra çıkamamış. Burada vefat etmiş. Ya vallahi rahmet eylesin hala. Vallahi seni seviyordum ben. Ama buradan benim çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım buradan? Bana yardım et. Yardım et, buradan çıkmama gerek var.
Bana ne kardeş?
Hadi.
İster çıkarsın oradan, ister çıkmazsın kardeş.
Lan senden yardım isteyen de kabahat be. Of. Vallahi parkura gerek yok arkadaşlar. Yüze yüze çıktık buradan. Ama çıktık çıkmasına da buradan geçmek de istemiyorum ya. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Hızlı bir şekilde bakmadan geçeceğim. Hı? Tamam, geçtim. <laughs> Şimdi burada çok güzel bir matematik sorusu var. Şimdi hepiniz okula gidiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Matematiğiniz, herkesin matematiği inşallah iyidir. İyi olanlar yoruma bu sorunun cevabını yazsın. Hepsine kalp atacağım, tamam mı? Kerem komiserin abisi olarak hepinize kalp atacağım. 6'dan 2 çıktı mı kaç kalır? 2 mi kalır? Yoksa 4 mü kalır? 6'dan 2'yi çıkarttık mı kaç kalır? Lütfen herkes sorunun cevabını yazsın. Sorunun cevabını yazarken de Burada ben bir şey gördüm. Bu ne bu ya? Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum. Kapının orada bir şey var. Şöyle açalım. Lan senin burada ne işin var? Dünyanın en büyük atı burada arkadaşlar. Selam vermek ister misin takipçilere? Aleyküm selam. Onların da sana selamı var. Hadi görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar vallahi atı gördünüz. Çok garip bir mağaraymış burası. Şuraya hemen girelim. Tamam, girdik. Şöyle kapımızı da kapatalım. Şimdi buraya girelim.
Ben dünyanın en iyi futbolcusuyum.
Hı?
Ronaldo benim yanımda hiçtir.
Bir ses var arkadaşlar.
En iyi golleri ben atarım.
Bu ses ne sesi ya?
Çünkü ben Lionel Messi'yim.
Nereden geliyor?
Messi, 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 Lionel Messi.
Messi? Lionel Messi, senin burada ne işin var kardeşim?
Yeah. Muchas gracias, muchas gracias. En iyi benim Lionel Messi.
Tamam kardeşim tamam. Allah kurtarsın seni ya. Vallahi Lionel Messi bile kafayı yemiş arkadaşlar. Neyse, burada bir tane soru var. Tekrardan sorularla karşı karşıyayız. Bir yılda kaç gün vardır diye bir soru gelmiş. Altında da A 365 gün mü? B 280 gün mü? Yani bir yılda kaç gün vardır? 365 mi yoksa 280 mi? Siz yorumlara bunun cevabını yazın. Ben de diğer kapıya böyle yavaş yavaş gidelim. Dinleyelim bakalım ne varmış.
Miau, miau.
Arkadaşlar, kapının arkasında galiba küçücük ufacık tatlı bir kedi var. Onu sahiplenebiliriz. Kapıyı açalım mı? Vallahi sahiplenelim.
Miau. Gel buraya, seni yiyeceğim. Pislik seni.
Arkadaşlar bu küçücük tatlı bir kedi değilmiş.
Miau.
Vallahi koskocaman bir kediymiş. Karton ketmiş ya. Of, az kalsın beni içine alacaktı. Neyse, diğer kapıdan ilerleyelim biz. Of be, nasıl bir mağaraya geldim. İnşallah çıkabilirim arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz çıkarız. Of, benim biricik kardeşim Kerem Komiser acaba mağaradan çıkabildi mi ya? Çok merak ediyorum. Şöyle yavaş yavaş ilerleyelim. Ha, lan burası nasıl mağara böyle? Mağara dediğin girintili çıkıntılı olur ama burası dümdüz. Dur lütfen bir şey yapma bana.
Sus artık be, sus artık. Oo, al sana.
Ha, şu anda kız çocuğunun sesi ta diğer mağaradan duyuluyor. Hemen o kız çocuğunu kurtarmam lazım. Şuradaki parkurları teker teker geçtim mi kız çocuğunu kurtaracağım. Bekle beni, bekle, geliyorum. Şurayı şöyle geçeyim, şurayı da bu asitli suya düşersem hemen beni yakar, yok eder beni. Ama ben parkurların kralı olarak geçtim.
<laughs> Ama şu anda hava atma sırası değil. Çünkü iki tane kapı var, bir tane de soru var. Şimdi buradaki soru çok zor olduğu için ben tek başıma bilemem. Bizi izleyen arkadaşlarım hep beraber yoruma bunun cevabını yazacaksınız, tamam mı? Kim yorumlara bu sorunun cevabını yazarsa hepsinin yorumuna kalp atacağım. Şimdi sorumuza geçelim. Bebek Surat'ın ne kadar takipçisi vardır? A 100 bin, B de 330 bin. Galiba hepiniz 330 bin yazmışsınızdır değil mi arkadaşlar? O yüzden ben sağdaki kapıdan gideceğim. Şöyle kapıyı açalım.
Galiba mağaramıza yeni bir misafir var. Gel bakalım misafir, geleceğin varsa göreceğin de var. <laughs>
Ha, burayı da geçtim ama bir gülme sesi var. Duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Galiba beni bekliyorlar. Ama hep beraber o kız çocuğunu kurtaracağız ve canavarları yok edeceğiz. Hadi bakalım. Burada yeni bir soru var ya arkadaşım, bu soruları niye bu kadar zor soruyorsunuz anlamıyorum ki. Bu sorunun cevabını da yazın, tamam mı arkadaşlar yoruma? Eğer yazmazsanız bu mağaradan çıkamam. Kırmızı ve sarı karışırsa hangi renk ortaya çıkar? A. Turuncu, B. Turkuaz. Ya bu ne biçim soru? Ben bunu nereden bileyim? Zor zor sorular soruyorlar. Neyse ben bu kapıdan gideceğim. Vallahi az kalsın lava düşüyorduk. Hemen buradan çıkalım. Of, of.
Galiba birisi beni kurtarmaya geliyor. Ama bu da beni kurtaramayacak ki. Çünkü beni kurtaran 500. kişi bu.
Tamam, bu kapıyı da açtım. Ha, sen de kimsin lan?
Buraya çok ama çok kişi girdi. Sen de onlardan birisin. Seni de yok edeceğim.
Karate öğretmenim bana bir şey öğretmişti. Şimdi senin üzerinde deneyeyim de gör gününü.
Ha, karate mi?
Aynen öyle, karate, aduket.
Dur. Ne yaptın sen bana? Lan buraya giren herkesi öldürebiliyordum ama sen karateci.
Allah Allah, benim komutanım galiba öldü. Ulan onu öldürürse beni de öldürür bu gelen kişi.
Ha, sana da aynısını yapayım mı?
Yok abi yok yok, bana dokunma sen. İstersen içeri girebilirsin. Lütfen bana bir şey yapma Allah aşkına.
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi benden nasıl korkuyorlar? Çünkü ben karate dersine gittim.
Buyur abi, sen büyüksün, geç içeri.
<laughs>
İstediğini yap, istersen kızı kurtar. Of of, nasıl rezil oldum ya.
Ha, galiba gelen kişinin ayak seslerini duyuyorum.
Of, yerin dibine girdim resmen.
O kadar yakın bana.
Galiba kız çocuğu burada.
Buradayım abi, buradayım. Lütfen kurtar beni buradan.
Geliyorum geliyorum, seni kurtarmaya geldim ben.
Çok teşekkür edeyim abi, çok teşekkür edeyim. Beni öyle bir yerden kurtardınız ki.
Tamam tamam, ağlama artık, beni de ağlatacaksın, kurtuldun artık.
<laughs>